Merhabalar. Müzikten de anlaşılacağı gibi petrol piyasası kan ağlıyor. Biz de battık. Bizim de kaderimiz utansın. Hemen şu örneği göstereceğim. Mail gelmiş. Sayın kullanıcı, hesabınızdaki marj teminat fonu yetersi nedeniyle açık pozisyonların tasfiyesine başladık. Demişler, der demez de 2 dakika içerisinde tüm pozisyonlarımı tasfiye etmişler. Sağ olsunlar. Şimdi ona bakacağız. Nasıl olmuş? Pozisyonların detayını size göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok felaket. Büyük kayıplar yaşadık. Ama şuradan fiyat çizgisini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi 13, 12 civarına düştüğünde maalesef ne yazık ki tüm emirler kapanmış, patlamış oluyoruz. Stop loss'larımız bile 16-17'lerdeydi ama işte bir anda düşünce çalışmadı. Bu hale geldik. Neyse, bu küçük şeyin önemi yok. Şimdi burada benim vurgulamak istediğim şu olacak. Küçük pozisyonlar açın ve stoplarınızı güzel şekilde koyun. Yoksa bu hale düşersiniz. Şimdi bunun büyük bir fırsat olduğunu, bu krizin büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi bunu nasıl açıklayacağım size. Fiyatların böyle düşmesinin sebebi tabii ki de koronavirüs krizi. Burada ben iki önemli faktörü görüyorum. Birincisi, hane halkı petrol tüketmiyor. Yani araç kullanımı, toplu taşıma, havacılık durmuş vaziyette. Tabii bu dünya genelinde böyle. Bizim ülkemize bakarak sakın yanılgıya düşmeyin. Çünkü bizim ülkemizde insanlar geziyorlar, eğleniyorlar, hayatlarına devam ediyorlar. Kimse sokağa çıkma yasağına uymamış, uymuyor da. Geçen hafta sonu bile 20 bin kişiye 60 milyar milyon TL neyse ceza yazılmış. Şimdi buradan dünya genelinde bu şekilde değil. Dünya genelinde her şey durmuş durumda yani. Tüketim bitti. Petrole dayalı tüketim yapılmıyor. Sokağa çıkamadığı için millet. İkincisi, sanayide çarklar dönmüyor. Yani özellikle petrokimya gibi petrole dayalı sanayi de zaten durduğu için petrole ihtiyaç kalmadı artık. İhtiyaç kalmadığı için fiyat mecburen bu şekilde düşecek. İşte üçüncüsü, forexçiler Bu haberlerden ötürü pozisyon açıp etkiliyorlar. OPEC kararları, Rusya, İran, Arap, Meksika anlaşması da ama 3 ve 4'ün yani ben etkisi olmadığını düşünüyorum. Çok çok sınırlı olduğunu düşünüyorum. Asıl etki eden birinci ve ikinci seçenek. Analizlerinizi yaparsanız bunu görürsünüz. Şimdi buradan nereye geleceğiz? Tabii bu şekilde bir düşüş oldu ama bu düşüşün bir de dönüşü olacak. Yani petrol tabii ki 17 dolarlara gördüğünüz gibi düştü. Ama burada kalmayacak. Şu anda 17 gösteriyor. 12'lere düştü. Hatta vadeli de bu şeye kadar düşmüştü. Yani eksi 40'a falan düşmüş. Neyse, vadeliyle ilgilenmiyoruz. 12'lere düştü. Şimdi burada yavaş yavaş toplamak gerektiğini düşünüyorum. Nedir? Küçük pozisyonlarınızı küçük açarak, marjınızı yüksek tutarak buradan 16'dan, 15'ten, 10'dan, düşerse 5'ten nasıl Warren Buffett amca önerdiği gibi alın, toplayın. Yani bu ne olacak? En fazla 1 dolara düşecektir yani. Ki o kadar düşeceğini ben kesinlikle düşünmüyorum. Buralardan toplamak lazım. Buralardan toplayıp marjı ona göre ayarlayıp dediğim gibi orta vadede 35-40 dolarlardan satılabileceğini düşünüyorum. Yani büyük vurguncular bu krizleri, krizde zaten kriz demiyor, fırsat diyor onlar. Bu tür fırsatları, yani krizi fırsata çeviriyorlar. Buradan topladıklarına eminim onların da. Toplayıp 35-40'lara gelince neyse satıp parasını cebine doldurup kaçacaklardır. Ondan sonra kimse umurunda değil. Yani sizlere de yatırım tavsiyesi değil ama önerim. Buralardan hafif hafif toplayıp 30-35-40'lardan güzel karlar satılabilir. Çok teşekkürler, iyi günler diliyorum. Unutmayın son bir şey daha. <laughs> Benim az önce yaptığım gibi sakın ha sakın gaza gelip işte büyük pozisyonlar stop loss koymadan yavaş yavaş topla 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 daha da toplayalım, düşme zaman buradan çıkacak. Hayır, düşebilir. Yani az önce söylediğim iki nedeni görüyorsunuz. Hepten de durabilir. Yani 1 dolara bile düşürebilir. Ama önemli olan toplamak. Sen batmayacak şekilde topla. Bir varil topla, 2 varil topla, 3 varil topla. Topla kardeşim 15'ten, 14'ten, 13'ten, 20'den, 5'ten, 1'den neyse. Sen toplamana bak. Koy kenara. Kısa vadede 35-40'lar geldiği zaman yaptığınız kardan payımı da isterim ama. Hadi bakalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen şu analizlerimi yabana atmayın. Bunu küçük çapta uygulayın. Karı göreceksinizdir. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.